Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve Hakan Sabancı çiftinin yine muhteşem birliktelik görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yine herkes tarafından merak konusu oldu. Muhteşem görüntüler, göz alıcı kareler yine herkesi hayran bırakıyor. Sizler için mükemmel paylaşımlar yaptık. Mükemmel görüntüler topladık. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Hakan Sabancı çiftinin muhteşem birliktelik görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yer almakta. Muhteşem ikilimiz yine tatil boyunca birlikte keyifli anlarını sizler için paylaşmakta. Sevenlerini hiçbir zaman unutmayan Hande Erçel, sevgilisi Hakan Sabancı ile olan gezinti görüntülerini, birlikte eğlenceli anlarını muhteşem